Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimde alt liglerin medarı iftarı, aldığınızda kendinizi küfürlere maruz bıraktığınız o ADC, o AD carry var. Lesley var. Bu kahramanı oynayacağız bugün Mystic Ligi'nde, üst liglerde. Bakalım neler yapabileceğiz. Ben sıkılmıştım artık meta AD carry'lerinden. Güçlü şampiyonlardan işte Yi Sun-shin, Claude, Granger, Bruno, Fly. Bir değişiklik olsun dedim. Şu orman itemini de aldım. Şunu ikinci seviye yapacağım direkt. Sonra ayakkabımı alırım. Hadi bakalım neler yapacağız. Yanımda Bedenk var. Eleman son pikten Bedenk aldı. Aslında iki tane solo lane'imiz vardı bizim ama support alsa güzel olurdu da. Arkadaşın main'iymiş. Oran MMR bir şeyler dedi ama yani kötü etti biraz. Bedenk'le mid yapacağız. Maske de alırsa güzel olabilir ama. Sana da kolay gelsin kardeşim. Yazacağım alttan ama şurayı bir itlemem lazım. Şöyle kısacık yazalım, gönderelim. Geliyorum babuş. Karşıda Angela falan da var. Angela videolarımda ben söylüyorum. Şu sıralar çok meta'ya girdi. Ya her zaman meta kahraman da kullanılmıyor. Tercih ettiğiniz zaman gerçekten güçlü oluyor. Güzel de oynayan biri varsa fighter'larla çok güzel kombolar atabiliyor. Yakma rün girmiş bir de sıkıntı yaşatabilir bana ya. Q Q Q Q slow. Evet, elemanı aşağıda kesmişler bile. Uranüs'e nasıl öldüm babuş ya? Adam gank attı diyeceğim de.
私の存在に気づかない。
Ya yine de ölmemen gerekirdi de neyse. Sorun yok. Sorun yok. Can sıkmaya gerek yok. 4 level olduk, güzel. Red buff'ımız var. Blue buff'ımız var. Bir fight atabiliriz ama onlar benden çok hasar çıkartabilir. Öyle de su tabancasıyla geziyor char. Kanka arkandan vururum ama biraz daha beklemeniz lazım ya. Bir 3-4 dakika beklememiz lazım bizim. Ufak ufak vuracağım tabii ki de. Lolita kalkanı var. Angela var. Sıkıntı. Aldın mı onu? Çalmış eleman. Çıkalım bence. Ayıktılar. Şu Lolita olması çok sıkıntıya sokuyor beni. Lolita yerine başka bir karakter olsa daha iyi olabilirdi tank olarak onlarda da. Lolita'nın pasifi beni sürekli sıkıntıya sokuyor. Ben vuruyorum, o geliyor. Ben vuruyorum, o geliyor. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle hemen orman dönmeye devam edeceğim de. Oo, çıkacağım ben buradan. Güzel. Fiskemi kullanmaya gerek yok.
Çok vurdu. Güzel hasar atıyorum ben de ona da. Lolita'nın kalkanı yok ki ama güzel vuruyorum da şu kuleyi vurma artık ya. Sal kardeşim kuleyi. Bizim kötü yanımız bizde 4 tane fighter var. Tankları da fighter say. 4 tane fighter'ımız var. Bu biraz sıkıntı ya. Gerçi off tank kasarlarsa. Çık kanka geri. Off tank kasarlarsa güzel. Şu yukarıda kill almış. Doşlarım ben bunu. Fiskemi atmayacağım. Güzelsin kanka. Vurmaya devam ediyorum. Vuruyorum. Ona vuruyorum ama. Red buff olsaydı orada onu keserdim de. Angela'nın da ultisi yok. Lolita'nın da ultisi yok. Red buff'ım tam o sırada bitti ya. Red buff'ım olsaydı Lolita W yanlış yere açmıştı. Yandan iki tane vurduğumda öldürdüm de. Kötü zamanlama. Ay ben aldım. Kanka benim de canım azdı. Gel yanımdan gel gel. Canın da olsun. Gel lan gel. Gördüm kanka saf bastığını. Red'de de yoklar. Tamam. State'imiz 10. Ormanımızı da büyüttük. Saldırı hızı botu almak istiyorum da alsam mı almasam mı kararsızım ya. Bakayım şöyle bir. Maşa da var. Bana kitlerse direkt haşır uşur keser. Dilim sürçtü. <laughs> Armor botu alayım. O elemanı düşürebilirsek çok güzel olur da onlar da mı geldi? 5 mi burası? 5 burası beyler. Vur şuna, vur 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 vur. Vur. Çıktım buradan. Fiske atacağım. Kaçtım o eleman cidden bir canına ya. Kankam çık çık çık. 5 burası çık. Güzel şu yukarısını açıyor. Canım çok azaldı ya. Baksana şu slow'a abi, yürütmüyor. Turtle'a girdiler sanırım da. Uf, kritik alayım ya. Aslında kritik yerine fırtına mı alsam bilemiyorum. Armor botu aldım, çok yavaş vuruyorum. Fırtına alırsam daha iyi olacak. Sonrasında kritiği alırım. Orman sistemi var, o hasarımı çıkartır da mid kule gitti sanırım. Vur şuna. Vur. Vur babuş. Lan vur. Kes kanka onu. Önüne çıkacak. Yemedi benim mermi. Çok güzel. Şu kesmiş onu. Güzel kuleyi de tuttuk. Şuraları da hemen hızlıca itlemem lazım da. Ya abi çıkın şu midden, boz şunu. Güzel. Badan güzel bozdu onu da. Şu farmı almam lazım. Kuleyi vermek istemiyorum. Aa çok slow attı. My bad. Benim hatam. O da öldü. Oo hayırlı işler. De farmım iyi benim ya. Farmdan düşmedim. Karşıdaki ADC'den fazla farmım var. Bizim Chu'nun da farmı iyi.
Şu fırtınayı acilen bitirmem lazım. Bize destek gelmiyor lane'ler. Aynı zamanda midden çıkmıyor adamlar. Halledeceğim. Bir şeyler yapmam lazım. Bana 2 tane 3 tane kill lazım acilen. Şu blue çıkıyor. Blue'yu vermeyelim karşıya.
私は殺すだけ。
Bak Change bekliyor orada.
狼でもなく、死を待つだけの子羊でも。
Aldı mı onu? Enerji de hızlı bitecek şimdi. En azından red'i alayım bari de farmım fena değil dediğim gibi. Toparlayabilirim. Kazanırız bu maçı ya. 2 kill almama bakıyor. Sadece 2 tane kill. Gold rune'um var zaten. Ama late'e kalırsa adamlarda Change var. Oyunu soğutacak karakter artı Maşa var diyeceğim de Maşa yine kesti Uranüs'ü. Abi Maşa'yla Uranüs'e nasıl ölüyorsun ya?
当たらなければすぐにいなくなる。
Evet şu kuleyi alsaydınız. Badank. Eyvallah kankam sen supportsun o yüzden aldım. O kuleyi alsan güzel olur. Şu Turtle'a oynayacaklar muhtemelen de. Sinyal attım ama. Eleman burada. Benim farmım gerçekten iyi ya. Gank atamadık adam akıllı. Adamlar salmadı bizi, yapıştılar ama benim farmım cidden iyi. İyi farmlamışım. Tam Turtle'ı verdik ama sıkıntı değil. 4K farmım var. Şuna bir tane vurayım. Fena değil gibi hasarım. Tam anlayamadım ama fırtına çıkıyorum. Sürekli hasarım var. Yani seri seri eritebilirim de şu kritiği çıktığımda asıl bomba o zaman patlayacak da. Kanka gelsene şuraya bir pusu deneyelim. Gel gel gel. Gel gel gel. Ben görüş vereceğim. Sen çimde bekle. Sen bekle kanka. Tamam fırtına da bitti. Bu Lesley ezik derler gelirler. Bekle kanka orada. Lan niye görüş verdin? Kanka bekleseydin keşke. Gel. Gel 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 bekle şurada. Görüş verdim ben buradan gelsenize.
私は殺すだけ。
Bu elemanı kesebiliriz mesela da görmediniz işte. Geçti.
待つだけの子羊でもない。
Fiske de gitti. Geliyorlar kanka kaç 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 kaç. Angela girmiş. Run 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 run. Dakika 8 oldu hala kilim yok ya. Kafayı yiyeceğim. Vur şuna. Tamam sende kaldı en azından. O almasın. Kafayı yiyeceğim bak sinirlenmeye başladım.
いなくなる。
Farmdan düşmemem lazım. Devam edeceğim farmlamaya. Vur vur vur. Ölümsüzden alalım. Baksana vurduğumun kalkanı gidiyor. Şey gitmiyor ki. Benden başka onlara uzanacak karakter yok ki.
子羊でもない。
Minyonlara vuracağım. Red'imi almam lazım. Şu red'i de alayım. Geliyorum lan geliyorum. Ölümün pahasına gireceğim lan. Bekle orada geliyorum. Geliyorum. Çok güzelsin. Geliyorum ben de geliyorum. Ürkütme ürkütme geliyorum ürkütme. Geliyorum abi.
夕飯を用意しない。
Tık. Kalkanını aldım. Bir tane daha Q'lu vurabilsem. Kuleyi alacağım.
Kuleyi de alamadık. Şu bota gitsem aslında güzel farm var. Turtle da var ama.
狼でもな
Bakayım. Kestiniz güzel.
ければ子羊でもない。
Farmlamaya devam abi. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım.
射程範囲内。
Aç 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 aç. Gel Turtle gel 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 gel. Uzaklar gel. Yine mi veriyor şu sinyali ya? Oyun kasacak.
すぐにいなくなる。
Alırım bunu hemen hızlıca ben. Kankalar ölmeyin. Tamam güzel. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Geliyorum abi. Geliyorum geliyorum. Farmımı düzelttim. Geliyorum abi. Şunu da ver abi. Çok güzel. Keserim aslında ben bunu. Bir tane Q, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane.
死神に。
Çok güzelsin. Keseceğim onu. Ölme, ölme. Güzel. Verdim ultiyi. Q'ladım, Q'ladım.
Has been slain.
Ah be, bir canı kaldı be. Gördüm onları. Gördüm kanka. Gördüm. Fiskem de var. Oynayabilir miyiz? Geldim. Geldim. Angela'yı kilitleyeceğim. Kilitledim Angela'yı. Kilitledim, kilitledim, kilitledim. Tam döndüm Fly'a. Fly'a döndüm. Kestim bunu. Bunu da keseceğim. Çok güzel. Bunu da keseriz. Tut tut tut. Vur abi vur vur. Abisi geldi, abisi geldi. Çık çık çık. Kesecek bizi, çık. Aga be, önüme geçtin. Ben ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Aga be. Ben ölmeyeyim diye önüme geçti adam.
弟のために。
7K farmım var. Güzel. Bitmeyen savaşımı da önerdim. Şunu da alırsam çok güzel olacak. Şu an aşırı güçlüyüm. Farmı toparladım. Red'i de alayım. Lord da yaklaşıyor. Güzel bir oyun yapmamız lazım. Dakika 10'a geldi. Artık vursun yani çar bir zahmet. Vurmaya başladık ufaktan. Geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum. Angela girdi ona. Şey de bastı, kalkan da aldı kanka. Ne yapıyorsun? Uranüs çok kötü oynuyorsun be kardeşim. Kes ulan onu. Kes geleyim hepsini toplayayım. Geldim geldim oğlum geldim oğlum. Geldim vurdum ona. Bir daha vurdum. Verdim ultiyi, verdim verdim. Çok güzel.
狼でもなけれ
Geliyorum kanka oraya. Geliyorum geliyorum. Kes onu da, kes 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 kes. Kes sünnet de onu kes. Çok güzel. Geldim onu da geldim.
すぐにいなくなる。
Tamam, Blue'sunu aldık herhalde. Yo, almış Blue'yu. Bizim çocuk alamamış. Oyna kanka, şey oyna. Lord'a Lord'a. 3 kişi öldüler. Go go go. Change Fly ile gelemezler bize. Gelirlerse keseriz. Aynen görüş veriyor bizim çocuk. Çok güzel. Aslında tank görüş verse bizim çocuk yardım etse daha güzel olabilirdi de. Sorun yok. Vur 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 vur. Gelmeden alalım, vur. Vur abi. Güzel. Geldim kanka, vurdum ona.
Vuracağım vuracağım, ona da vuracağım. Çok güzel. Ekranım kasıyor benim. Ulti açıldı. Ekranım kasıyor benim. Oyna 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 oyna. Geliyorum, arkandayım. Tam kötü gitti. Yandan geldim. Yandan vuruyorum vuruyorum. Ekranım kasıyor ama. Atma lütfen, atma lütfen, atma. Kasıyor kasıyor. Çok güzel. Onu da keserim. Onu da keserim. Vur. Onu da keseceğim. Fiskeleyeceğim. Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Kötü gitti. Gelme kanka. Vallahi ekran kasıyor. Gel de bunu anlat şimdi ya. Kör oldum. Ulan kör oldum. Çok kötüydü. Vur şuna, vur vur vur. Vur kuleye. Ekran çok kötü kasıyor. Vur, atacak. Vur abi, vur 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 vur. Ekran çok kötü. Çok kötü takılıyor. Kasıyor. Çok güzel vuruyorum da. Keserim ben bunu. Zıplatacağım. Q Q Q Q dön. Güzel. Öldü o. Çok güzel. Ekranım çok kötü kasıyor. Allah'ım lütfen atmasın. Lütfen. Lütfen atmasın. Çok kötü takılıyor ekran. Tutamazlar oyunu. Ben gittiğim an tutamazlar. Kaybeder bizimkiler. Vurmamız lazım. Vur. Vur kanka vur. Açtık burayı da. Yok. Çıkmamız lazım. Buff'lar bitti. Enerjim yok. Oyun kasıyor.
敵は倒れるまで。
Uf, takılma takılma ya. Takılma ya. Kasıyor şu an. Umarım videoya yansıyordur. Arkadaşlarım biliyor benim oyunumun böyle olduğunu da. Son 2 haftadır. Evet evet, fightlama da. Oyun atmadan ben bir relok atsam çok güzel olacak. Şu buff'ları alıp base'e bırakmam lazım çarı. Relok atacağım. Lütfen fightlamayın.
もっとこっちへ。Our turret has been destroyed.
Geldim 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 abi, geldim.
Wait for me.
Beni bekle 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 bekle. Fightlama. Lord mort bir şey aldırma çaldırma var mı? Yok, tamam, Lord'a var gözüküyor. Farmlar güzel, farmımız hala iyi. Şuradan umutsuzluğumu da önerdim. Buff'larım var gözüküyor da buff'ım bitti. Niye öyle oldu? Bug'da mı kalmış? Beni bekle bekle bekle. Red'e alacağım, red'e alacağım. Bekle. 3 kişisiniz orada bak, satıyorsunuz. Tam maşayı kesmişler. Bak bekle abi, bekle bekle bekle. Geliyorum. Şunu da alayım. Geldim abi, geldim geldim. Askerden gelmiş gibi geliyorum oraya. Yıldırım yağdıracağım. Saldır saldır saldır. Geldim geldim. Kilitledim Fly'a. Hadi bakayım kardeşim, sen çık aradan. Bekle, kalkanı gitsin. Vuracağım ona da bir tane. Hadi bakayım sen de çık. Geldim ona. Geldim. Uuu, çok yedim. Sağ atsaydım keşke fiskiye de yanıyordum ya. Yine öldürdüm. Uranüs oğlum kesersin lan onu. Git lan üstüne, git git git. Minyonları çok ileride, git. Git abi, git git git. Kes orayı. Oğlum çok minyon var. 4 tane minyon var. Vallahi bitirirsin, git. Git abi, git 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 git. Hayır hayır, 6 değil. Vur kuleye. Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi oğlum.
<laughs> Helal oğlum benim ya. Çok güzeldi son fight. Ulan oyun attı, sinirlendiydi baba, keyfim yerine geldi. Oy, yordu bu maç ya. Abi şu oyun atma sorunu beni illallah ettirdi gerçekten ya. 2 hafta önce yoktu böyle bir şey. Telefondan kaynaklı da değil. Başına gelen çok işi var. Oh. Şöyle ben de hepsini öveceğim, hak ettiler çünkü ben yokken oyun tuttular. Bu şekilde arkadaşlar %37 daha hasar atmışız. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar yeniden selam. İkinci maçtayım. İlk maç biraz kısa oldu. İkinci parti ekleyeyim dedim buna. Yi Sun-shin aldım. Mid'de oynayacağız yine Hyper Carry. Yi Sun-shin zaten şu sıralar ikinci maçlarıma koymaya çalışıyorum. Çünkü metanın göz bebeği. Bir diğer adıyla Legolas. Şuraya bir gerdirdim. Germeli yay ile güzel. Farmı biz daha hızlı iteceğiz. İttik hatta. Gidelim gidelim. Hadi. Uğraşmayalım onlarla. Hızlıca 2 level olalım. Onların buff'ına gidiyorsun. Evet gidebiliriz ya. Biz daha güçlüyüz. Elinde Louis mi artık neyse ismi o var. Ver şunu da. Hemen bunu alırız zaten. Daha önce videolarda anlattım Yi Sun-shin'i ama yani arkadaşlar iki düz vuruş, iki geriden vuruş, iki düz vuruş, iki geriden. Oyna. Ne yapıyor lan bu? Yanlış kaydı. Gir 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 gir. Buna vuralım, fiskesini alalım. Şu ormanı alalım. Güzel. Bizde kaldı orman. Gayet iyi oldu. Bende kaldı hem de. Geç 4 level olacak. 2 levelde kaldı zaten eleman. Biz bunu alırız. Bir de kendi redimizi alırsak çok güzel olur. Direkt fight diyebiliriz. Adamı midde düşürmüş olacağız direkt. Görüşü veriyor bizim eleman. Muhtemelen orada darlayacak onları Blue'da. Şu ultiyi kullanacağım ya. Bizim çocuk dövmüş herhalde onu. Bizim çocuğun da canı az ama onu kesebilir. Olanak sağladım ona ultiyle. En azından bir vuruşluk canı kalmıştır tahminim. Onun da canı çok az kalmış. Bizim eleman öldü mü? Tamam.
Good game.
<laughs> Sinirlenmiştir o şimdi. <laughs> Neyse yazıyor zaten. Sinirlenmiştir. Şunu da alalım. 2 tane double buff aldım. Red buff aldım. Bir de blue buff aldım. Şimdi gidip fightlamalıyım. Karşımdaki elemanım zaten yok. Hız botumu da önerdim.
Enemy missing.
Red buff yok zaten bu elemanda hasarı benim kadar çıkmaz. Bir de benim char'ın early'si gerçekten çok güçlü.
Initiate retreat.
Şunu da alayım. Gördüm o elemanı. O elemanı kesmemiz lazım. Safı var zaten, çok kaçamaz. Bastı safını. Safını bastı. Ultileyeceğim onu. Yavaşlatacağım iyice. Verdim ultiyi. Verdim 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 verdim. Gel gel abi. Q'ladım. Biri öldü ama kim öldü?
Çok az canı kaldı ya. Aşağıdaki eleman ölmüş. Ha, onlar da bizim çocuğa dive atmışlar. İyi güzel. Benim için güzel bir takas. Şunu alırım. Sonra küçük ormanı alıp Red Buff'a zıplayabilirim aslında. Adamlar aşağıda. Gel sen. Gel kanka gel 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 gel. Gel abi gel.
Resurrecting soon.
Küçüğü almadık mı ya? Aldık tamam. Çime çekmemiz lazım birazcık onu.
Attack the Lord.
Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Yandaki ormana gitti ya. Orman kilitlenmesinden. Keseriz aslında onu. Yok. Bir ok gerdireyim şuraya. Çok güzel attım kafasına. Ne yapıyor bu? Gel buraya gel gel. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Sen de gel. Sen de gel. Gel gel gel.
Our turret has been destroyed.
Geri çıkmayı tercih etti. O kufra base atacaktır. Aslında fight yapsak güzel olabilir. Gelin bakayım bir. Ne yapıyorsun lan burada? Oo fiske mi? Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Aslında bunları oynasak çok güzel olacak da. Serhat sakin. Kanka ne sakini, daha hiçbir şey yapmadık ki. Elimdeki çarın ölüsü güçlü. Onu kullanmak istiyorum. Göstermek de istiyorum. Zaten birkaç videoda gösterdim ama umutsuzluğu da var abi. Var mı oradan bize ekmek?
Initiate retreat.
Oraya bir yay gerdirip şöyle zıpank diye atsak. Yok. Canları full olduğu için gıdıkladı. Faşanın farmı iyiymiş bu arada. 2200. Şunu da alacağım hemen. Ben Gold Rune girmediğim için farmda biraz geride kalıyorum. Aslında geride kalmak değil de yani şey giriyorum. Can dolduran rune var ya. Öldürme çılgınlığı. Hız ve can veriyor adam öldürdüğünüzde. Ondan dolayı öyle oluyor ama bu karakter o rünle gerçekten çok güçlü. Şu mid kuleyi kimse yoksa açsam mı ben ya? Var mı kimse, varmış. Kanka bir gelsene şuraya. Gel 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 gel. Bekle. Bekle, kitleyeceğim. Direkt Bruno'ya kitleyeceğim kitlenmeden. Kitledim. Gel kanka. Çok güzelsin. Hadi bakayım kardeşim. Vur buna da vur. Hızı aldı. Koşuna git, çok güzelsin. Bastım safı. Güzel. Bunu da kes. Çok güzel. İşte bu kadar abi. Akıl oyunu bunlar. Bunlar hep akıl oyunu. O adamın oradan geleceği o kadar bariz ki. Görüş verdim ona çünkü. Yukarı gidiyormuş gibi. Sonra döndüm çime. Bir de Lu'yu'dan çıkamıyorlar zaten. Sen de bunu kilitledin. <laughs> Aynı şeyi ben de yaşadım ya, aynı sorunu. Kitlenmenin kötü tarafları.
Your team destroyed a turret.
Burayı da ona vermem. Q'yu gerdirip, Q'yu diyorum, W'yu gerdireceğim, atacağım. Hop. Lan Lolita, lan Lolita. Çalmıştım lan onu. Kaçtım bu tarafa. Lan Lolita. Bunu kesebilirim. Biraz daha bekleyeceğim.
Gel bakayım buraya kardeşim. Hadi bakayım. Sal beni, sal beni, beni sal. Hadi bakayım sen de gel. Gel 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 gel. Sen de mi fiske? Peki. Sen gel. Sen gel. Gel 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 gel. Çok güzel. İşte bu kadar abi. Canım da doldu zaten ründen dolayı. Gel sen de gel. Sen de gel baba. Bir tane daha. Çok güzel abi, işte bu kadar.
Your team destroyed a turret.
Gelirse keserim onu. Gelmemeyi tercih etti. Peki. Arkadaşlar size bir ipucu tiyo vereyim. Yani tiyo değil de böyle bu kahraman banlanmıyor. Bu kahramanı alın. Paraya kıyın. Bu kahramanı alın. Kolay kolay nerf gelmez. Uzun zamanlar sonra meta'ya giren bir karakter. Nerf de gelmez. Alın bunu, gerçekten güçlü bir karakter. Kombosunu çözün. Biraz pratik. Sadece pratik bak. Şu chat'i kapat abi. 20 maç pratik yapıyorsun. Bu hero'yla gerçekten kolay kolay loz almazsın. Early'si çok güçlü. At kanka onu. At at abi. Çok güzelsin. Gelirse keserim bunu da. Gelmiyor peki. Gerçekten güçlü bir karakter. Üst liglerde 5 vs 5 maçta. Nereye gidiyoruz lan? Nereye ışınlıyorsun bizi? Aman abi daha demin <laughs> evdeydik. Nereye geldik? Nereye ışınladın oğlum? Oradan oraya yürürdük.
Slain.
Vuracağım buna. Q'layacağım.
Resurrecting soon.
Kalkan aldı ya. Güzel. Keser miyiz onu da? Kankam çık, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu ormanı kesip canımı doldurabilirim ya. Faşa güzel vuruyor. Turtle da var dibimde. Şu turtle'ı da alırsam kolay kolay yatmam. Hacı yatmaz olurum direkt.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Güzel.
Ally has slain the turtle.
6K farmımız. Kombosu daha önce de dediğim gibi. Nereye gidiyoruz kanka? Işınla bakayım bizi. Hop, selamun aleyküm. Verdim ultiyi de veremedim. Yine stun yedim. Şimdi verdim. Canımı da doldurdum o küçükten de oraya oynayabiliriz de. Çok geri gittiler. Şunu attım kafasına da ıskaladım.
Has been slain.
Kankam nereye gittin sen? Nereye giriyorsun? Ne yapıyorsun? Lan satıyorsun satıyorsun.
Has been slain. Okay.
Baba sen ne yapıyorsun ya? Zevkli ADC'lerden biri bu arada Yi Sun-shin. Gerçekten zevk alırsınız. Sıkılmadan oynarsınız. Öyle bir karakter. Hakkını verdiğinizde bayağı güçlü oluyor ve elini... Kanka geliyorum geliyorum. Oy çok güzel attın.
Enemy has been slain.
<laughs> Helal lan. <laughs> Çok güzel stun yedi adam ya.
Şu red buff'ımı da alacağım. Karşıda blue çıkacak. Oraya da oynayabiliriz. Bir camp pusu falan. Ultim de var hazır. Görüşlerini de alırım. Bakayım, verdim ultiyi. Işınla kanka da. Lan nere oğlum? <laughs> Lan oğlum yürürüz orayı, yürürüz. Niye ışınlıyorsun? Bedava diye basma bu kadar şuna. Allah'ım ya, şaka gibi. Ne bileyim, adamların arkasına ışınla bizi. Sağına soluna. Çok güzel attın. Güzel. Bunu da kes. Güzel. Hadi bitirelim. Daha fazla işkence yapmayalım elemanlara. Güzel tuttum baboş. Geldim. De güzel tutamamışsın hiç. Kimseyi tutamamışsın. Vur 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 vur. Lord alsak mı? Vur, vur bakayım şu kuleye gelirse hızlayacağım onu ben. Şuna bir tane daha. Pasiften yemedi ya. Pasiften yese ölürdü de. Verdim ultiyi.
Destroy the turret. An ally has
Vuruyorum arkadan. Geldim ona kanka. Gireceğim dibine. Güzel. Bunun girdim. Çok güzel. Bunu da keseceğim. Keserim. Hepsini keserim. Pentalarım ben burayı. Onu da keseceğim. Ah be kanka. Keserdim onu, hız alır can alırdım da. Sende kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Şunu da hemen alırsam gidip kendi redimi almama gerek kalmaz. Özür dilerim. <laughs> Ben formdan düştüm. Özür dilerim, yok bende. Şu Lord'u gel kanka alalım hemen 2 dakikada. Gel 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 gel. Dız dız. Cız bız. Dız dız. Cız bız. Dız dız. Cız bız. Bu kadar abi, temiz. Gidelim şimdi bitirelim. Faşa var. Ama farmı çok aşırı değil de yine tutabilir de. Hata yapmayız herhalde ya. Hata yaparsak tutar da. Şu Blue'yu da alayım 2 dakikada. Çıktı. Güzel. Tamamdır. 2 tane buff'ımı da yeni aldım zaten. Go bitirelim direkt.
Unstable network.
Işınlayacaksın mı? Ne yapacaksın? Işınla bakayım hadi. Işınla bizi Romeo. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Oho! Selamun aleyküm. Vur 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 vur. Vur baba vur vur vur. Safım var. Vur baba vur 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 vur. Vur kuleye de vur arada. Güzel. Çok iyi ışınladı. Sonunda da riskliydi yaptı. Tutabilirlerdi bizi. Ama bilmiyorum, keyifli değişik bir oyun aldı ya. Bu Liu falan neydi ismi? Louis mi ne? Zevkliymiş böyle ışınlaması falan. Gerçekten güzel oluyor ve güçlü banlanıyor. 13.4 12 kilimiz var. 8 asistimiz var. Şöyle hepsini öveceğim. Ne kadar hasar attım? Bir bakayım. %50 hasar atmışım. Gayet güzel. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun.